Merhaba çocuklar. Benim adım Pepe. Markete gittim çocuklar. Ve kendime çikolata alayım derken abarttım biraz. Bir sürü aldım.
Oh my god.
Abilerim görürse bana çok kızacaklar.
Pepe Pepe.
Efendim abi.
Bu kadar niye çok çikolata aldı?
Abi.
Niye? Çok pahalı.
Abi ben dayanamadım, marketten aldım. Bir tane diye gittim ama bir baktım 100 tane çikolata almışım.
Olamaz.
Evet ama ben bunları da geri götüremem. Ama ne yapalım, olsun, bir defaya aldık. Hadi boşaltalım kamyonumuzu. Dit dit.
Pepe.
Heh, kamyonu boşaltalım.
Giderken.
Wow! Bir sürü çikolatamız oldu bizim çocuklar.
100 tane oldu.
Evet, bunları her gün birer tane yiyebilir miyiz acaba? Annemden izin isteriz.
Acaba ben bundan.
Evet, ben topi top da aldım. Gördünüz mü topi toplar nerede? Saklanmışlar. Aralardan bulur musunuz? Benim topi toplarım nerede? Heh, bir tane burada. O kocamanı kendime aldım. Enes abi, o benim. Ver bana onu. Başka vardı bir de. Heh, bu da benim.
Başka benim elimde.
Onlar küçük bir de, başka yok mu? Top top burada vardı. Küçük şekerlerden de aldım. Heh, burada da var mı?
Tane daha var. Tane daha var.
Heh, şu küçük şekerlerden de aldım ben.
Yiyeceğim ben.
Yiyebilirsin evet. Seren abi, anneme söylemeyelim, tamam mı?
Sessizle yiyelim.
Sessizce yiyelim, görse bize çok kızar, tamam mı? Tamam. Ben şimdi elimi yüzümü yıkayıp geleceğim. Tamam, beni bekleyin.
Enes sen nereye? Eyvah.
Çocuklar. <gasps> Olamaz. Bu çikolatalar ne?
Pepe aldı. Pepe aldı.
Nasıl Pepe aldı?
Evet, biz almadık.
<gasps> O Pepe'ye bir gelsin bak ben ne yapacağım. Bu kadar çikolatayı nasıl alır?
Bu da.
Gelsin soracağım. Ben ona bir tane al dedim. Canı istemiş, bu kadar çikolata çok zararlı çocuklar.
Ama ben yemem hepsini.
Aferin sana Serhan. Ne yapacağım?
Bana da yemem.
Aferin Enes.
Biz yedikten sonra dişlerini fırçalayalım.
Tamam, fırçalarsınız ama çok zararlı çocuklar. Biz bunları ne yapalım? Haftada 2 tane yeseniz yeterli. Tamam mı?
Bir tane yiyoruz.
Ben tamam şimdilik onu ye.
Ben de bir tane yiyorum.
Bunları dolaba koyalım. Doldurun çocuklar içine. Heh, doldurun lütfen. Ah Pepe ah. Bir gel bakalım ben sana ne yapacağım. Niye benden izinsiz bu kadar çikolata alırsın anlamıyorum ki.
İzinsiz alıyor. Gizlice alıyor.
Bak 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 bak. Şimdi gelir o. Nereye gitti o?
O oturdu.
Buraya gitti.
Oturdu mu?
Televizyon izliyor.
Televizyon mu izliyor? Dur ben şimdi onu çağırayım.
Telefon izliyor.
Tamam. Pepe.
Pepe sana sesleniyorum. Gelir misin?
Yenmeyecekmiş.
Geliyorum anneciğim. Gel bakalım buraya. Efendim anneciğim. Sen bu kadar çikolatayı niye aldın Pepe? Çok zararlı olduğunu bildiğin halde bir de.
Pepe çok zararlı ya.
Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Tamam. Ama biraz abartmışım. Farkındayım. Olmaz.
Doğru yap bu.
Evet annem ne derse onu yapalım çocuklar, arkadaşlar, tamam mı? Bize haftada 2 kere yiyin diyor. Biz de öyle yapalım, olur mu? Bunları kaldıralım.
Şimdi yiyoruz.
Tamam. Ben de topi topumu alayım. Bugünlük bunları yiyelim.
Ya sen de bundan ye.
Yarın 2-3 gün sonra da çikolata yeriz, tamam mı?
Bir tane daha yok. Ben de bundan yiyeceğim.
Tamam. Hadi hoşça kalın. Bay bay çocuklar. Kendinize iyi bakın.